Hakan'ımıza hürmetlerimi ilet. Az bir işi var, halledip gelecekmiş deyin.
Her rolde dayı abi.
Bu sebeple dağlarda namımız Şahin bilinir. Ovada Bozkurt.
Helal be. Bozkurt bakıştım. Kurt kışı geçirir ama yediği ayazı unutmaz. İntikamını da alır.
Durmadan bir teviye Türklük namına dövüştüm. Pençelerimden ne hain kurtuldu ne kanlı hasım.
Bayağı iyi. Bayağı iyi. Şimdiye kadar hiç kimse kurtulamadı dedi.
Yiğitlerime bayraktarlık yaptım.
Yiğitlere bayraktarlık yaptım diyor. Bak Ufuk Bayraktar. Ha, isminde bile racon kesiyor.
Kafirin burçlarında ilahı kelimetullah sancağını dalgalandırdım. İmdi Hakan'ım Sultan Mehmet Han'ın ülküsü, Kızıl Elması, Muradı şehri Konstantine'yi almak için Akıncı türküleri söyleyerek geliyorum.
Akıncı türküleri söyleyerek geliyorum. Psikopat bir rol olmuş ya. Yani düğüne gidermiş gibi geliyor bak.
Yüreğimde hep aynı antla. Ya devlet başa, ya kuzgun leşe.